Tüpraş Stadı'ndaki White Pepper Restoran'da düzenlenen etkinlikte Beşiktaş Kulübü 2. Başkanı Hakan Daltaban, As Başkan ve İcra Kurulu Başkanı Murat Kılıç, Genel Sekreter Uğur Fora, Sayman ve Voleybol faaliyetlerinden sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Çağatay Abraş ile gayrimenkul ve yatırımlar ile kadın futbol ve jimnastik faaliyetlerinden sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Merve Öztopaloğlu katıldı. İkinci Başkan Hakan Daltaban, kulübü faiz yükünden kurtarmak ve mali disiplini sağlamak için çalıştıklarını belirterek sermaye artırımında elde ettiğimiz geliri borcumuzu azaltmak için kullandık. Kalbi Beşiktaş aşkıyla atan herkese ihtiyacımız var. Camiada en önemli eksiklik birlik ve beraberlik. Gelecekte yapacağımız projelerden elde edeceğimiz gelirleri borçlarımızı kapatmak için kullanacağız. Beşiktaş borçlarını ödedikten sonra borçlanmayla ilgili tüzüğe bir madde eklemek gerekir. Yoksa kısa zaman sonra borç yine artabilir ifadelerini kullandı. Asbaşkan ve İcra Kurulu Başkanı Murat Kılıç, 2026 yılı sonuna kadar siyah beyazlı kulübün borçlarını ödemiş olmayı planladıklarını vurgulayarak borsa hisse satışı için hisse değerinin artmasını bekliyoruz. En az 100 milyon dolar gelir elde edeceğimiz bir projenin üzerinde çalışıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Şişli'deki bir arazisine 16 bin metrekarelik bir yurt inşa edeceğiz değerlendirmesinde bulundu. Genel Sekreter Uğur Fora, hakemlerin karıştığı bahis skandalıyla ilgili soruşturmaya Beşiktaş olarak müdahil olduk. Bu soruşturmaya ilk müdahil olan kulüp Beşiktaş oldu. Savcılık bu konuda bize teşekkür etti. Dikilitaş Spor Kulübü, antrenmanlarına BJK Fulya Hakkı Yeten tesislerinde devam edecek. 9 Eylül Üniversitesi ile işbirliği yaptık. Üniversitenin spor alanlarında 250'ye yakın öğrencimiz çalışmalarını gerçekleştirecek, kulübümüz bu işbirliğinden gelir elde edecek. 9 Eylül Üniversitesi Spor Kulübü'nün yönetimini devraldık. Futbol, basketbol, voleybol ve jimnastik branşlarının yönetimi bizde olacak diye konuştu. Sayman ve voleybol faaliyetlerinden sorumlu yönetim kurulu üyesi Çağatay Abraş, kulübün var olan menkullerini borcu kapatmak için satmayı planlamadıklarını aktararak toplamda 280 milyon avro borcumuz var. Dikilitaş'taki projeden 200 milyon avro gelir bekliyoruz. Şu anda 35 milyon avro değerinde %19 ekstra A. ŞDE hissemiz var. Önümüzdeki dönemde yeni bir sermaye artırımı yapabiliriz. Başka gayrimenkul projeleri gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz, dedi. Gayrimenkul ve yatırımlar ile kadın futbol ve jimnastik faaliyetlerinden sorumlu yönetim kurulu üyesi Merve Öztopaloğlu, Sancaktepe tesislerini kulübümüze kazandırdık.
Kadın futbol ve futbol akademi takımlarımız bu tesiste çalışmalarını gerçekleştirecek. Atletizm takımımız da orada yer alacak. Sancaktepe tesislerinde bulunan çok amaçlı spor salonunda amatör branşlarımızın sporcuları çalışmalarını gerçekleştirecek. Bilgilerini verdi.